Ordu Büyükşehir Belediyesi Ramazan etkinliklerimiz birazdan meydanda başlıyor. Yar bana bir eğlence, medet yar bana bir eğlence.
Al sana bir kapaklı tencere, tencere. Allah Allah. Benimle dalga geçiyor ya.
Ya, ya senin kaç dişin var Karagöz'üm? Geldik böyle. Geldim ben senin yanına. Perşembeden selamlar.
Perşembeden selamlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Ordu'da Ramazan.
Ordu'da Ramazan.
Bir başka güzel.
Bir başka güzel.
Teşekkürler Ordu.
Teşekkürler Ordu.
Alkışlıyoruz. Harikasınız çocuklar.
Çok güzel.
Hazır mıyız? O zaman üçten geriye sayalım mı? Üç, iki, bir. Vay canına. Profesör sen harikasın.
Evet Furby.
Kız istemeye mi geldiniz, pancar yemeye mi geldiniz lan?
Allah. Bak, nasılsın emmi, iyi misin? Biz vallahi sorarsan çok iyiyiz.
Sağ ol, sağ ol, iyiyim, iyiyim, iyi, iyi, iyi. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lan
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Oruç ibadeti ile Rabbimize karşı tam teslimiyetimizi yerine getirmiş oluyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği şekilde orucumuzu tutarsak onların Rabbimize kul olmuş, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da ümmet olmuş oluruz.
Etkinliği çok güzel buldum. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Etkinlik çok eğlenceli ve güzeldi. Daha çok bize hitap eden şeyler vardı ve bu Ramazan aslında sadece Ramazan'da değil, genellikle olması daha iyi olur.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bu etki için çok teşekkür edi- ediyorum. Biz çok eğlendik. İyi ki bu etkinliği yapmışlar.
Ee, çok güzel buldum. Büyükşehir Baş Belediye'mize çok teşekkür ederiz. On numara ortam oldu.
Büyükşehir Belediyesi'nin bu etkinliğini çok beğendim. Çok, çok eğlenceli bir etkinlik. Devam etmesini istiyorum. Güzel bir yer. Ee, Her her Ramazan'da olsun, seneye de olsun bence. Çok eğlenceli.